Dizel ve benzin çok konuşuluyor. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen başlıyoruz, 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 başlıyoruz. Başlıyoruz, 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 başlıyoruz. Ve benzinden başlıyoruz. Evet, benzinden başlıyoruz. Ve başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu 8 korozlu. İsterseniz çıkalım. Burası test alanı. Gördüğünüz gibi araba. Evet arkadaşlar. Evet, evet, evet. Evet, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bakacağız kim daha hızlı. Evet arkadaşlar. Evet, evet, evet. Oh, ayağımı vurdum. Ve sona ulaşıyoruz. Ve arkadaşlar, ve ulaşacağız mı onu bilmiyorum. Ve şimdi dizele geçiyoruz. Dizel, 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 dizel. Dizel, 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 dizel. Geçiyoruz. Dizele bir geçelim, geçelim, geçelim. Test. Başlıyoruz. Mercedes önce bizi dizelli fark atıyor. Artık öyle bir kızdı ki. Evet, öyle bir kızmak tuttu ki onu. İnanamayacaksınız. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum.